Zeyno. Aşkım sevgilim bak borç istemediğimiz adam kalmadı. Biliyorsun değil mi? Babamdan, Murat'tan, Özgür'den, Selin'den.
Leyla ile Hasan'dan bile istedik, ötesi var mı?
Bak bir tanesi çıkartıp da al lan şu yedi bin beş yüz lira senindir demedi, demedi.
Demedi demedi.
Demedi.
Ben en çok yalnız Ferit babanın yaptığına içerledim.
Niye?
Ne? On bin liram var, motor alacağım diyor. Yedi bin beş yüz lira çıkarıp borç vermiyor.
Ya kızım o olay öyle değil bir kere. Ben olayın aslını öğrendim.
Nasıl mı?
Şimdi yeni bir tane kız bulmuş. Onunla güneye tatile gidecekler beraber. Ben de telefonda konuşurken kızın yanında olduğu için de işte bu söyleyememiş yani param yok diye.
Tamam.
on bin liram var, beş bin liraya daha ihtiyacım var falan diye bir şeyler söylemiş. İşte olay bu yani.
Evet evet. Motor sözü, motor lafı palavra değilmiş yani.
Ya orasını bilemem artık. Neyse, bir şey söyleyeceğim. Bak aşkım, güzel gözlüm, haciz gelecek, haciz, haciz. Evimize, evimize hac, haciz diyorum. Ne yapacağız, ne yapacağız?
Ne yapacağız bilmiyorum, ne yapabilirim?
Ne, ne yapacağız? Bilmiyorum. Bak sevgilim, bir tane aşkım. Şimdi beni iyi dinle. Bizim bu parayı bulabileceğimiz bir çift kaldı. Arkadaşlarımız Eda ve Burak. Tamam mı güzel gözlüm? Bak ne olur bak. Hadi inat etme. Burak'a telefon açayım. Durum böyle böyle diyeyim, isteyeyim şu parayı. Heh, hadi.
Başka şansımız yok mu?
Yok yok var mı aşkım? Var mı Allah'ını seversen? Ya var mı sen söyle. Nereye, nereye gidiyorsun ya Zeyno? Ya konuşuyoruz sevgilim. Bu ne bu? Allah'ım. Anam anam anam. Kaç para var burada?
sekiz bin üç yüz yirmi altı euro.
Ne? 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 Nereden çıktı bu?
Mutfak masraflarından biriktirdim.
<laughs> Ne diyorsun kızım sen? Ne diyorsun kız sen? Sen sekiz bin üç yüz... Lan, lan sen mutfak, mutfak masrafından bu kadar kızdıysan biz niye de kızım bunca zaman sen? Aş, aşkım, aşkım benim sevgilime bak benim sekiz bin üç... Ne diyorsun kızım sen? Lan madem bu kadar para vardı niye beni bir, bir haftadır felek felek para arttırıyorsun bana? Yazık günah değil mi ya kızım?
Ya ben düğünümüz için biriktiriyordum o parayı ben.
Aşk, aşkım benim, mavişim, sevgilim. Bak sana, sana, sana var ya bak şerefim üzerine yemin ediyorum bu parayı, bu parayı kuruşu kuruşuna yerine koyacağız. Yemin ediyorum sana kuruşu. Kaç, kaç para var, kaç para var burada?
sekiz bin üç yüz yirmi altı.
Ne? <laughs>
Ama bu parayla yapacağız düğünümüzü.
Yap, yapacağız. Bu parayla yapacağız. Bu, sen daha bunun üzerine böyle neler koyarsın sen daha zamanla. Şey o biriksin biriksin yirmi bin euro olsun. Düğünü yaptık. Bir tane mi? Ya yirmi bin euro. yirmi bin euro yaparsın sen.
Ne diyorsun ya? yirmi bin euro mu? Ya ben ben sekiz bin euroyu yedi yılda biriktirdim o zaman. On yıl daha mı bekleyeceğim ben evlenmek için? Ya ahşapsın gerçekten, sana söylüyorum.
İşte ya. Dolaba bak, dolaba. Dolaba, dolabı açıyorsun, dolap ağzına kadar dolu. Sekiz, bu mutfak değil bu, bu mutfak değil, mutfak. Bu catering fabrikası, aşk, aşkım.
Ya ne kadar ahşap bir adamsın. Manyak.
Hastayım sana, hastayım.
On yılda, on yıl daha mı bekleyeceğim diyorum yirmi bin euro.
İşte, işte bu, işte bu. Türk kadını bu, Türk. Türk, asil Türk kadını bu.
Evet, Türk öküzü de bu.
Türk kadını sev, seviyorum seni.
Türk öküzü de bu.
Aşığım sana, hastayım seni. Seni seviyorum, seviyorum seni, seni.
Öküz tarafından seviliyorum yani.
Seni yerim ben seni.